Merhaba dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, çalışmalar devam ediyor. Mezarlığımızın yolu düzleniyor. İnce toprak atılıp sonra asfalt atılacak inşallah. Evet, iki hafta önce, üç, iki hafta veya üç hafta önce mezarlığımızın suyu gelmişti. Kuyu kazılıp depo yapıldı. İnşallah daha da güzel olacak. Emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz. Öncelikle İrfan Bey'e ve ekibine, köy halkına ve Dursunbey Belediyesi'ne ve tüm devlet kurumlarımıza teşekkür ederiz. İnşallah daha da güzel olacak. Devamını bekliyoruz. Evet dostlar, köy mezarlığımız için su kuyusu kazılıyor. İnşallah çıkacak. Evet, toprak nemlenmeye başladı. Biraz su görünmeye başladı. İnşallah güzel çıkar, gür çıkar. Evet, Allah'a hamdolsun suyumuz gelmiştir. Maşallah güzel akıyor, gür akıyor, soğuk akıyor. Hey maşallah, ne güzel akıyor be. Emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz. Hayırsever vatandaşlarımızdan, köylülerimizden, muhtarımızdan, devletimizden, emeği geçen herkese. Evet, desteğiniz için kanalımıza abone olup videomuza like atarsanız çok teşekkür ederiz. Sizleri seviyoruz. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.